Muhalefet liderleri bu çağrıma kulak verirlerse on bir cesur yürekli milletvekili artık yeter. Türk milletini bu esaretten kurtarmak lazım. İnsanlar aç. Ülkenin sorunları benim koltuğumdan daha önemli. Benim bekamdan daha önemli milletimin bekası diyen on bir cesur yürekli milletvekili çıkarsa arkadaşlar, ara seçim, yani bu otuz milletvekili için yapılacak ara seçimde Türkiye seçmeninin yüzde elli altısı oy kullanacak. yüzde elli altısı oy kullanacak. Bu yüzde elli altı otuz milletvekili için sandık başına gidecek. Dolayısıyla bu bir ara seçim olmaz arkadaşlar. Bu siyasetin doğası gereği genel seçime dönüşür. Sayın Erdoğan, AK Parti bunu bir genel seçime, erken genel seçime götürmeme şansı yok. Tıpış tıpış gidecek. Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün diğer basın toplantılarından farklı olarak beni çok heyecanlandıran, ülkeyi içinde bulunduğu şu kötü durumdan kurtarabilecek, milletin çok arzu ettiği sandığı, sandığın konulmasını sağlayacak bir formülü sizinle paylaşmak istiyorum. Ve tabloyu aktarabilirsin. Arkadaşlar, Milletvekili Seçim Kanunu var. iki bin sekiz yüz otuz dokuz sayılı kanun. yedinci maddesinde diyor ki, ara seçimleri her seçim döneminde bir defa yapılır diyor. Ve genel seçimden otuz ay geçmedikçe, üzerinden otuz ay geçmedikçe ara seçime gidilemez. Ancak boşalan üyeliklerin sayısı üye tam sayısının yüzde beşini bulduğu hallerde ara seçimlerin üç ay içinde yapılmasına Türkiye Büyük Millet Meclisi karar verir diyor. Bu amir bir hüküm. Şimdi arkadaşlar, seçimin üzerinden, son genel seçimin üzerinden otuz ay geçti mi? Geçti. Bir sonraki genel seçime bir yıldan fazla zaman var mı? Var. Bu durumda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üye tam sayısının yüzde beşi, yani otuz milletvekili boşaldığı takdirde Türkiye'de ara seçim yapılması doksan gün içinde zorunlu. Arkadaşlar, öncelikle bunu vurgulayayım. Şimdi bu tabloyu niye hazırladım? Ben bu tabloya çok çalıştım. Dersime çalışarak geldim. Arkadaşlar, şu anda ekranda görüyorsunuz. Şu anda on dokuz milletvekilliği boş. on milletvekili AK Parti'den, dört milletvekili H D P'den, beş, e, C H P'den, beş milletvekili de H D P'den düşmüş durumda. Bunların düşme sebepleri, içinde vefat etmiş milletvekillerimiz var. İçinde bakan olması sebebiyle milletvekilliğiyle ilişiği kesilmiş olanlar var. Benim gibi belediye başkanı olması sebebiyle düşenler var. Bir de meclis tarafından düşürülen var. Toplam on dokuz. Arkadaşlar, seçim bölgelerini çıkarttım. Boşalan milletvekillerimizin isimlerini söylemiyorum. İstanbul birinci bölge iki, ikinci bölge iki, üçüncü bölge bir. Bunlar iki bin on dokuz rakamları arkadaşlar, seçmen rakamları.
Mersin bir, Diyarbakır iki, Hakkari bir, Denizli bir, Kocaeli bir, Kars bir, Bolu bir, Van bir, Edirne bir, Antalya bir, Gaziantep bir, Kahramanmaraş bir, Yozgat bir olmak üzere şu anda on dokuz milletvekilliği hali hazırda boşalmış durumda. Peki bu on dokuz milletvekilliği için bugün seçim olsa, iki bin on dokuz seçim rakamlarına göre söylüyorum, arkadaki tablo bunu söylüyor. yirmi bir milyon on dört bin beş yüz altmış dokuz seçmen oy kullanacak. Güncel rakamlarla bu seçmen sayısı yirmi üç milyon arkadaşlar. Şimdi on bir tane cesur yürekli milletvekili lazım. on bir milletvekili istifa ederse otuz milletvekiline ulaşacak boşalan milletvekilliği sayısı. Bu durumda da Türkiye Büyük Millet Meclisi ara seçim yapma kararı alacak. Şimdi bu on bir cesur yürekli kim olabilir? Onunla ilgili de önerim var. Mesela Ankara birinci bölge yeni kuruldu. Birinci bölge, üç bölgeye bölündü Ankara. Birinci bölgeden bir arkadaşımız. İzmir'de iki bölge var. İki bölgeden birer arkadaşımız. Aydın'dan bir arkadaşımız, Muğla'dan bir arkadaşımız, Tekirdağ'dan bir arkadaşımız, Eskişehir'den bir arkadaşımız, Kırklareli'nden bir arkadaşımız, Balıkesir'den bir arkadaşımız, Adana'dan bir arkadaşımız, Hatay'dan bir arkadaşımız, yani milletvekilimiz istifa ettiği takdirde iki bin on dokuza göre bu sayıya, hani az önce verdiğim yirmi bir milyon küsürlük sayıya yaklaşık on bir milyon dört yüz elli beş bin seçmen. Bu da güncel rakamlarla on iki buçuk milyon seçmen ekleniyor. Yani arkadaşlar, muhalefet liderleri bu çağrıma kulak verirlerse on bir cesur yürekli milletvekili artık yeter. Türk milletini bu esaretten kurtarmak lazım. İnsanlar aç. Ülkenin sorunları benim koltuğumdan daha önemli. Benim bekamdan daha önemli milletimin bekası diyen on bir cesur yürekli milletvekili çıkarsa arkadaşlar, ara seçim, yani bu otuz milletvekili için yapılacak ara seçimde Türkiye seçmeninin yüzde elli altısı oy kullanacak. yüzde elli altısı oy kullanacak. Bu yüzde elli altı otuz milletvekili için sandık başına gidecek. Dolayısıyla bu bir ara seçim olmaz arkadaşlar. Bu siyasetin doğası gereği genel seçime dönüşür. Sayın Erdoğan, AK Parti bunu bir genel seçime, erken genel seçime götürmeme şansı yok. Tıpış tıpış gidecek.